Muhterem efendim, Kur'an-ı Kerim'de İdfa' billeti hiye ahsenu seyyi'e nahnu a'lemu bima yasifun ayetinden sonra ve kur rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun buyruluyor. Kötülüğü iyilikle savma mevzuundan sonra istiaze emrinin gelmesindeki hikmetleri ve bu ayetlerden anlaşılması gerekenleri lütfeder misiniz?
Estağfurullah. Başka bir yerde bu mesele yine kötülüğü iyilikle savma. La testevil hasenetu ve seyyiye itfa billeti hiye ahsen buyuruyor. İyilik ve kötülük denk değildir. Bunlar farklı şeylerdir. İyilik güzeldir. Nezd-i üluhiyette güzeldir. İnanan insanlar nezdinde güzeldir. Meleği âlâ'nın sakinleri nezdinde güzeldir. Enbiya-i İzam nezdinde güzeldir. La testevil hasenetu ve seyyiye itfa billeti ahsen. Sen bir kısım olumsuz şeyleri hep iyilikle sav. Evet, farklı bir mülahaza ile ifade edilmiş bir sözü Türkçedeki bir atasözünü çevirerek ifade edilmişti. Levhalarda var o da. İttaki şerre men ahsente ileyh. İyilik yaptığın insanın şerrinden Allah'a sığın. Bu biraz bencilce bir yaklaşım diye bu ayetin ruhuna uygun olarak ahsin ila men ittakiyte şerrehu. Şerrinden korktuğun, çekindiğin kimseye bir parça iyilikte bulun. Bir lokma ekmeğe bal, kaymak koy, dudaklarına tutuştur onu. Bir kısım şeyler geveleyeceklerdir. Onu yemekle meşgul olsun, onu gevelemesinler. Efendim, ahsin ila men ittakiyte şerre. Bir manada bu da o hususu ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'de. İtfa billetiye ahsenu es-seyyiyete. Ne güzelse şayet seyyiyeyi onunla defet, sav diyor. Nahnu alemu bima yasifun. Orada onlar seni, o müşrikler seni ne ile vasfediyorlar onu biz çok iyi biliyoruz. İsmi tafdil kipiyle ifade ediliyor. Önemli. Burada bir ahlakı aliye İslami olarak bize kötülüğe karşı iyilikle mukabelede bulunma. Yine Türk atasözü vardır. İyiliğe iyilik herkesin işi kârı, kötüye iyilik er kişi kârı derler.
Türk atasözü. Önemli olan kötülüğe karşı iyilikte bulunma. Kötülük yaptı, sizi bir çukura attı. Bence onun çukura düşmesini engelleme, tepe taklak geliyorsa şayet düşmemesi için bağrınızı açma. Ben boğulsam bile senin boğulmana fırsat vermem deme. Budur. Kur'an-ı Kerim bize burada talim etmek istediği husus ahlak-ı aliye itibariyle bu.